Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu akşamki karşılaşma oldukça önemli demiştik. Bazı eksik futbolcular var yeni transferlerden. Wilfried Zaha ufak bir sakatlığı var. Antrenmanda bir ağrı hissetmişti. M R'ı çekildi. Bu akşamki maçın kadrosunda oynamasını beklemiyoruz ama ciddi bir sorun olmadığını da sizlerle paylaşalım. Aynı zamanda bir diğer yeni transfer Tete'de henüz lisansı çıkmadığı için bu akşam karşılaşmanın kadrosunda yer alamayacak ama tribünden maçı takip edecek ve taraftarlarla bir araya gelmiş olacak. Tabii ki yeni transferlerden bahsetmişken Hakim Ziyech'in durumunu söylememek olmaz. O da dün gece Atatürk Havalimanı'na iniş yapmıştı. Bugün son kez bir sağlık kontrolünden geçti. Sponsor hastanede tamamladı tüm detayları ve artık önümüzdeki saatlerde gün içinde Galatasaray'ın yeni transfer Hakim Ziyech'i açıklamasını bekliyoruz. O da artık önümüzdeki maçlarda Galatasaray'ın kadrosundaki önemli bir oyuncu olacak. Zaniolo'nun ayrılığının ardından Faslı futbolcu kadroya katılacak. Tabii ki resmi imzalar atılmadan net konuşmamakta fayda var ama oyuncu sağlık kontrollerinden geçti. En azından taraftarlara bu bilgiyi verelim. Olumlu bir gelişme, Galatasaray'ın yeni futbolcusu olacak Hakim Ziyech. Galatasaray'ın eksik futbolcularını söyledik. Muhtemel kadroya da bir göz atalım. İdeal bir on birle aslında sahaya çıkacak Galatasaray. Bazı yeni oyunculardan yoksun olsa da birbirini tanıyan ve alıştığımız kadroyla Trabzonspor'a karşı mücadele etmesini bekliyoruz sarı kırmızılı ekibin. Kalede Fernando Muslera'yı izleyeceğiz. Defansın sağında Sacha Boey, solunda Angelino yer alacak. Stoper'de Abdülkerim ve Nelson'un oynamasını bekliyoruz. Önlerinde Berkan ve Torreira ikilisi bir adım önde duruyor ama Oliveira da tabii ki o bölgede forma giyebilir. Şu aşamada Berkan e, Oliveira'nın önünde Okan Buruk'un tercihi olacak gibi gözüküyor. Sağ kanatta Barış Alper, solda Kerem Aktürkoğlu'nu bekliyoruz. Forvet arkasında Dries Mertens yer alacak. İleride ise Mauro Icardi Galatasaray'ın en büyük hücum kozlarından bir tanesi olacak. Diğer tüm oyuncular da tabii ki yedekte yer alacak ve Trabzonspor'a karşı mücadele etmek için fırsat bekleyecek, forma şansı bekleyecek. Dediğimiz gibi saat on dokuz otuz civarında artık Galatasaray takım otobüsünün tesislerden ayrılarak Rams Park'a doğru yola çıkmasını bekliyoruz. Biz burada tüm gelişmeleri kameraman arkadaşım Burak Meral'le birlikte takip edeceğiz. Eğer herhangi bir detay, herhangi bir gelişme olursa yine sizlere aktarmayı sürdüreceğiz.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'dan Thomas Partey hamlesi. Galatasaray transfer çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılar orta sahada mücadele gücü yüksek oyuncu transferi için çalışmalarını sürdürürken gündeme sürpriz bir isim geldi. Cimbom, Arsenal'in yıldız oyuncusu Thomas Partey ile yakından ilgileniyor. Sarı Kırmızılar'da Başkan Vekili Erden Timur'un İngiliz kulübüyle temaslara başladığı ve transferi bitirmek için yoğun mesai harcadığı söyleniyor. Galatasaray'ın bu transfer için on milyon euroyu gözden çıkardığı belirtildi.
Arsenal'in Partey için beklentisi on dört milyon euro. Galatasaray bu rakamı aşağı çekip transferi sonuçlandırmayı hedefliyor. iki bin yirmi yılından beri Arsenal'de forma giyen Thomas Partey'in sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında bitiyor. Yıldız oyuncu Arsenal formasıyla bu sezon iki maçta yüz seksen dakika görev aldı. Güçlü fiziğinin yanı sıra pasör özelliğiyle dikkat çeken Partey kırk beş kez Gana milli takım formasını giydi. Tecrübeli futbolcu için şimdiye kadar elli milyon euro bonservis bedeli ödendi. Ganalı orta saha oyuncusu Partey, Arsenal dışında Atletico Madrid, Almeria ve Mallorca gibi takımların formasını giydi. Galatasaray'dan İngiltere'ye gidiyor. Galatasaray'da istediği performansı sahaya yansıtamayan Yunus Akgün'ün yeni takımı belli oldu. üç yüz kırk üç Dijital'in haberine göre Leicester City Galatasaray'dan Yunus Akgün'ü kadrosuna kattı. Habere göre İngiliz ekibinin oyuncu için sarı kırmızılı takıma beş buçuk milyon euro bonservis ödeyeceği belirtildi. Transferin kısa süre içerisinde resmen açıklanması bekleniyor. Galatasaray'ın altyapısından yetişen Yunus Akgün'ün sarı kırmızılı takım ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Galatasaray'da Ziyech için geri sayım başladı. Galatasaray dünya ünlü yıldızı İstanbul'a getirdi. Galatasaray yönetimi bildiğimiz gibi dünya ünlü yıldızı İstanbul'a getirdi. Sarı Kırmızılar yaz transfer döneminin başlarında kadrosunda Cristiano Ronaldo'yu da bulunduran Suudi Arabistan ekibi Al Nassr ile prensipte anlaşmaya varan ancak sağlık kontrollerinden geçemediği için transferi gerçekleşmeyen Faslı yıldız konusunda oldukça titiz hareket ediyor. Yaşadığı sakatlık problemi nedeniyle geçen sezon Chelsea'de yeteri kadar şans bulamayan Ziyech için önce kulüp doktoru Yener İnce İngiltere'ye gitti. otuz yaşındaki futbolcu Yener İnce'nin gözetiminde Londra'da bir dizi testten geçti. Bu gelişmelerin ardından Galatasaray transferi riske etmemek adına yıldız futbolcuyu İstanbul'da da detaylı bir sağlık kontrollerinden geçirecek ve buradan çıkacak sonuca göre hareket edecek. Chelsea ile olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi beşte bitecek olan Hakim Ziyech, İngiliz ekibinin gelecek planlarında yer almıyor. Devre arasında P S G transferi son anda gerçekleşmeyen Al Nassr transferi de sağlık kontrollerine takılan Faslı futbolcu sağlık durumunun temiz çıkması durumunda Sarı Kırmızılar'da dört yıllık sözleşme imzalayacak. Galatasaray Ajax'tan iki bin yirmi yılında kırk milyon euro bonservisle Chelsea'ye transfer olan Ziyech için Londra ekibine bonuslarla birlikte bir milyon euro ödeyecek. Chelsea'de geçen sezon yirmi dört maçta görev alan Ziyech sadece dokuz kez ilk on birde yer alırken gol atamadı ve üç asist yaptı.
Fenerbahçe ve Galatasaray'a yeni rakip. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de transfer gündeminde yer alan Tanguy Ndombele için yeni bir rakip çıktı. Sky Sports'un haberine göre Fransız ekibi Reims'in de Ndombele ile ilgilendiği belirtildi. Galatasaray'da rota yeniden İngiltere. Bu sezon büyük başarı için kolları sıvayan ve son olarak Hakim Ziyech'te mutlu sona ulaşan Galatasaray yönetiminin yeni hedefi belli oldu. Cimbom'un hedefinde olan yıldız futbolcu Wilfried Ndidi. Sarı Kırmızılar bu sezon hücum bölgesine yeterince transfer yaptığını düşünerek orta saha mevkisine yönelmiş durumda. Savunmayı da yeterli gören yönetim Ndidi kadrosuna katmak istiyor. Yıldız oyuncu için temaslara başlayan Galatasaray fiyatı düşükten açtı. Bir sezon kontratı kalan Nijeryalı yıldız için Galatasaray'ın iki büyük avantajı var. Bu avantajların birisi Leicester City'nin küme düşmesi. İkincisi ise Cimbom'un Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olması. Yıldız oyuncu Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Nijeryalı ön libero'nun güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro. Kariyerinde toplamda üç yüz yirmi üç maça çıkan Ndidi bu müsabakalarda on dokuz gol attı ve on beş asist yaptı. Ankaragücü de Garry Rodrigues transferini açıkladı. Trendyol Süper Lig takımlarından Ankaragücü kadrosuna önemli bir takviye yaptı. Bir dönem Galatasaray ve Fenerbahçe'de forma giymiş olan otuz iki yaşındaki kanat oyuncusu Rodrigues'i kadrosuna kattı. Rodrigues geçtiğimiz Yunan ekibi Olympiakos'ta forma giymiş ve yirmi dokuz maçta üç gol atıp bir asist yapmıştı. Tecrübeli kanat oyuncusu kariyerinde daha önce seksen yedi defa Süper Lig maçına çıkmış ve on yedi gol atmış, on dokuz asist yapmıştı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.